Evet, A eşittir iki üzeri beş çarpı üç çarpı beş üzeri dört ve B eşittir iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki çarpı yedi üzeri üç olduğuna göre E B O B A B kaçtır denmiş. Şimdi A ve B sayılarının burada E B O B'larını alırken bunları tek tek açmaya gerek yok. En büyük ortak bölen dediği aslında ortak olarak bulunanların bizim burada alabileceğimiz en asgarisini, en aşağısını almamız gerekiyor. Çünkü ortak bölünmesi gerekiyor. O halde üslü ifadelere baktığımızda aynı tabana sahip olan üslü ifadelerden üssü küçük olanları tercih etmemiz lazım. Çünkü iki üzeri üç her ikisinde de vardır. ikiden üç tane olması her ikisinde de vardır. Ancak ikiden beş tane olması durumu A'da var, B'de yok. O yüzden biz burada üslü ifadelerde üssü küçük olanı tercih etmemiz gerekiyor. Aynı tabanda üssü küçük olan. O halde üç üzeri bir ve üç üzeri ikiden tabii ki üç üzeri biri. beş üzeri dört seçilmeyecek çünkü karşı tarafta yani B'de yok ve yedi üzeri üç seçilmeyecek tabii ki o da karşı tarafta A'da yok. O yüzden buradaki E B O B değerimiz iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir yani A şıkkında karşımıza gelecektir. A ve B doğal sayılarının en büyük ortak böleni üçtür. A çarpı B iki yüz on altı olduğuna göre A artı B aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Şimdi ben burada A ve B sayılarını şöyle düşünmek istiyorum. Birisi üç x, birisi de üç y olacaktır. Çünkü her ikisi de üçün katı olduğu için üç x ve üç y olarak bunları görmemiz gerekiyor. Şimdi ben bunları bir çarpayım. üç x çarpı üç y eşittir iki yüz on altı gelmesi gerekiyormuş. O halde burayı çarptığımız zaman dokuz çarpı x çarpı y eşittir iki yüz on altı ve her iki tarafı da dokuza bölersek buradan da x ile y'nin çarpımını iki yüz on altıyı dokuza böldüğümüzde yirmi dört göreceğiz. Şimdi bizim bu yirmi dördümüz çok değerli. Neden? Çünkü burada x ve y artık ortak değiller. Yani ortak bölenleri yok. O zaman bizim bunları burada aralarında asal seçmemiz gerekiyor. Çünkü bunların ortak bölenleri üçtü. Daha fazla ortak bir böleni olamaz. İşte bizim burada sayılarımızı aralarında asal seçerek çarpımlarını yirmi dört yapmamız gerekecek. E peki neler olabilir onlar? Mesela yirmi dördün çarpanlarında bir çarpı yirmi dört işimize yarayabilir. Başka iki çarpı on iki işimize yaramaz. üç çarpı sekiz de işimize yarar. Çünkü aralarında asal olmuş oluyor. dört çarpı altıyı da alamayız. O da aralarında asal olmaz. Şimdi burada üç ve sekizi denemek istiyorum mesela ben. Yani benim için x üç olsa, y de sekiz olsa. Tabii ki a sayısını bulmak için x yerine üç, y yerine de sekiz yazıyoruz. Burada üç kere üçten a sayısı dokuz olabilir. üç kere sekizden de y sayısı, yani b sayısı pardon yirmi dört olabilir. O halde A ile B'nin toplamına bakarsak da yirmi dört artı dokuzdan toplamımız otuz üç olabiliyor. Doğru cevabımız B şıkkı olur.
Yukarıdaki ifadeye göre x kaçtır denmiş. X ve üç x'in E B O B'u, dört x ve yirmi x'in de ekoku istenmiş. Burada sizlere bir özellik söyleyeceğim. Tam katlı olan sayılar birbirinin tam katı diyelim hatta. Birbirinin tam katı olan sayılarda E B O B ve ekok şöyle yapılıyordu. E B O B küçük olan sayı, ekok da büyük olan sayıya eşittir. Bu bir özellik. E B O B ekok özelliklerinde vardır bu. O halde E B O B istediğinde x ve üç x birbirinin tam katı, üç katı değil mi bunlar birbirine? Evet. O zaman küçük olan sayımızı alacağız. Yani buradaki E B O B ifademiz x gelecek. dört x ve yirmi x de birbirinin tam katı beş katıdır. Hatta aralarında beş kat vardır. Burada da büyük olan sayımızı alacağız. Yani yirmi x olacak. Ve bunların toplamı da iki yüz onu veriyormuş. Yani yirmi bir x yapıyor. Bunun önünde gizli bir bir olduğu için topladığımızda eşittir iki yüz on ise buradan da her iki tarafı yirmi bire bölersek x'i on olarak bulacağız. Doğru cevabımız da A şıkkı olacaktır. Ekok kırk dört A altı yüz altmış olduğuna göre A aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize sormuş. Şimdi ben ekok bulmanın kolay yolunu sizlere göstermek istiyorum. Bakın eğer kırk dördün yerine A burada biz altmış alırsak, A şıkkındaki ifadeyi alırsak nasıl bir şey gelebilir? kırk dört ile altmışın ekoku nasıl bulunur? Hemen şöyle bir bakalım. Benim aklıma gelen bu sayıları bölebilecek en büyük sayı dört olarak karşıma çıkıyor. Eğer ben bunu dörde bölersem, yani kırk dördü dörde bölersem on bir, altmışı dörde bölersem on beş. O halde on bir ve on beşi artık bölebileceğimiz ortak başka bir sayı kalmadığı için biz burada görmüş olduğunuz tüm sayıları çarpıyoruz. Yani on biri, on beşi ve dördü çarptığımızda ekoka ulaşıyoruz. on beş kere dört kere on bir, yani on beşe dördü çarpıyoruz altmış, altmışa da on biri çarptığımızda altı yüz altmışa ulaşıyoruz. O halde demek ki doğru cevabımız A şıkkıymış. Zaten ekokun da altı yüz altmış olmasını istiyorduk. Bu şekilde kolay ekok bulabilirsiniz. Yukarıdaki asal çarpan algoritmasında her harf farklı bir sayıyı gösterdiğine göre ekok A B kaçtır? Hiç burada A B'yi bulup da sonra tekrardan bakmaya gerek yok. Çünkü zaten aralarında buradaki işler yapılmış ve buradaki asal çarpanlar elde edilmiş. Ekok'ta burada görmüş olduğunuz tüm sayıları Allah ne verdiyse çarpıyorduk. O zaman iki üzeri dört çarpı üç dar elimizde var. iki üzeri dört on altı demek ve biz bunu üç ile çarptığımızda da zaten kırk sekize ulaşacağız. Demek ki bu ifadelerimizin ekoku kırk sekiz olarak karşımıza gelecek. Doğru cevabımız da D şıkkı oldu.
A eşittir iki üzeri beş çarpı üç çarpı beş üzeri dört ve B eşittir iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki çarpı yedi üzeri üç olduğuna göre ekok A B kaçtır diye bize sorulmuş. Ekok alırken de bu şekilde üslü ifadelerin çarpımı şeklinde gelen bir sayı varsa önümüzde, o zaman bizim yapmamız gereken şudur. Üslü ifadelerde üssü büyük olanları tercih etmek ve farklı olanları da yine almaktır. Şimdi açıklayalım. iki üzeri beş ve iki üzeri üçten tercih edeceğimiz ekok alacağımız tabii ki iki üzeri beştir. Çünkü kata gidiyoruz. Olabildiği kadar büyük seçmemiz gerekir. iki üzeri beş aldık. Sonra üç üzeri bir ve üç üzeri ikiden tercih edeceğimiz tabii ki üç üzeri iki olacaktır. Yani ekoka iki üzeri beşi ve üç üzeri ikiyi aldım. Peki beş üzeri dört ve yedi üzeri üçü alacak mıyım? Tabii ki alacağım. Çünkü bunları da ortak bölmesi de kullanıyoruz ekok için. Ve burada gördüğünüz üzere iki üzeri beş çarpı üç üzeri iki çarpı beş üzeri dört çarpı yedi üzeri üçten doğru cevabımızı B şıkkında görüyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? EBOB ekok özellikleriyle ilgili bir soru gelmiş. Aralarında asal doğal sayıların E B O B'u birdir. Evet, birden başka ortak bölenleri yoktur zaten. Aralarında asal doğal sayıların ekoku sayıların çarpımıdır. Evet, bu da doğru. Ardışık doğal sayıların ekoku birdir. Hayır, ekoku bir değil, E B O B'u birdir. Ekoku çarpımlarıdır. Çünkü ardışık doğal sayılarda aslında aralarında asal doğal sayılar olmuş olurlar. O yüzden C ifademiz yanlış ama D'yi de görelim. bir ile tüm doğal sayıların E B O B'u birdir. Çünkü bir tüm sayılarla aralarında asal olur. O yüzden E B O B burada hep bir çıkacaktır. Zaten bir dışında başka ortak bölenleri olmayacaktır. Doğru cevabımız yanlış olan şık C şıkkı geldi. Aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Evet, her zaman sorularında ben biraz matematikte çekinceli bakarım sorulara. Çünkü her zaman ifadesi matematikte biraz böyle çelişkilidir. Bakalım. Şimdi birbirinin katı olan doğal sayıların E B O B'u bu sayılardan büyük olandır. Büyük olandır değil, tam tersi küçük olandır, yanlış. Birbirinin katı olan doğal sayılarda ekok bu sayıların küçük olandır. Hayır, tam tersi büyük olandır. Yani bu yukarıdaki ve aşağıdaki A ve B şıkları karıştırmış. Birbirinin katı olan sayılarda E B O B küçük olan, ekok büyük olan sayı oluyordu. Birbirinin katı olan doğal sayıların E B O B'u birdir. Hayır, bir değil. Birbirinin katı olan doğal sayılarda E B O B küçük olan sayıdır. Bu da yanlış. Birbirinin katı olan doğal sayının ekoku bu sayının büyük olanıdır. Evet, bunu doğru bir şekilde söylemiş. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Yukarıdaki üçgenlerin içerisinde sayılar iki sayının E B O B ve ekoku alınarak yerleştirilmiştir. Buna göre A artı B kaçtır diyor. Şimdi şöyle bakalım. yirmi ve yirmi beşin E B O B'una bakarsanız beş, ekoklarına bakarsanız da yüz geliyor. Yani yukarıdaki ifade E B O B değerini şu pembe olarak gözüken kısımda ekok değerini anlatacaktır. Bakın on sekiz ve on altının en büyük ortak böleni iki. Burada E B O B olarak karşımıza gelir. Ve bunların ekoklarına bakarsanız da yüz kırk dördü görürsünüz. Demek ki burada ekok göreceğiz. O halde yine aynı mantıkla kırk sekiz ve seksenin E B O B'larına bakalım. Ben yine kolay yoldan sizlere E B O B ekok göstereceğim. Şimdi ekok bakalım.
kırk sekizi ve sekseni bölen aklıma gelen en büyük sayı olarak şu anlık hadi sekiz gelsin diyelim. Şimdi sekize böldüğümde burası altı gelir. sekize böldüğümde burası on gelir. Hala bölebilirim. Bakın altı ve on daha hala bölünebilir. E kaça bölerim? ikiye bölebiliriz bunları. altıyı ikiye böldüğüm zaman üç, onu ikiye böldüğüm zaman beş. İşte bitti artık. Bakın üç ve beş aralarında asal geldiler. Daha da bölünmezler. Peki ben ne yapacağım şimdi? Burada görmüş olduğun üç ve beş sayıları ile burada görmüş olduğun sekiz ve iki sayılarını çarpacaksın. üç çarpı beş çarpı sekiz çarpı iki. üç kere beş on beş. on beş kere sekiz buradan yüz yirmi. yüz yirmi ile ikiyi çarptığım zaman da iki yüz kırk olarak ekoku hesaplamış oldum. Şimdi ekok A'ya yerine yazılacaktı. Burası iki yüz kırkmış. Peki E B O B'u hocam tek tek bulacak mıyım? Hayır. Zaten E B O B'unu buldum. Bak bu yöntemin güzelliği de bu işte. Yukarıdaki ifadeler sekiz ve iki çarpımı yani on altı senin ortak bölenlerindir. Çünkü kırk sekiz de seksen de hem sekize bölündü hem ikiye bölündü. Yani toplam bizim için on altı olmuş oldu E B O B'umuz. Burada da E B O B değerimizi on altı olarak gördük. Şimdi istediği toplama yani iki yüz kırk ve on altıyı topluyoruz. Buradan da iki yüz elli altı sonucunda yani C şıkkına ulaşıyoruz. Burada kısa yoldan E B O B ekok bulma işlemini lütfen uygulayın. Çok kolay sağlar ve zaman kazandırır sizlere. Yukarıdaki asal çarpan algoritmasında her harf farklı bir sayıyı gösterdiğine göre buradaki A ve B sayılarının E B O B'ları kaçtır demiş. Şimdi şöyle anlayacağız. Tek tek yukarı gidip bulmaya gerek yok. Şöyle anlayalım. A sayısı ikiye bölündüğünde C olmuş. Demek ki ikiye bölünebilmiş. B sayısı da ikiye bölündüğünde D olmuş. Demek ki bu iki her ikisini de bölebilmiş. Ben buna bir işaret koyuyorum çünkü ortak bölen. Peki C ikiye böldüğümüzde iki E gelmiş. Bakın. D harfini de ikiye böldüğümüzde F geldiğine göre demek ki burada da hem C ve D sayıları ikiye birlikte bölünebilmiş. Şimdi burada biraz problem var. Neden? Şimdi E'yi bölmüşüm ikiye ancak burada G gelmesine rağmen F'yi ikiye böldüğümde hala F kalmış. Demek ki bu iki ortak bölmüyor. Buna bir işaret yok. Peki bakalım G'yi üçe bölmüşüz bir gelmiş. F'yi de üçe bölmüşüz G gelmiş. Her ikisi de bölünmüş ve farklılaşmışlar. Bakın G bir olmuş. F de G'ye dönüşmüş. Demek ki üç de ortak bölenleri. Zaten birden sonra ortak bölenleri olmaz. Ve bizim burada görmüş olduğunuz iki, iki ve üç ifadelerimizin çarpımı bize buradaki E B O B'u verecektir. iki kere iki dört ve dört kere üçten on iki sayısına ulaşacağız. Doğru cevabımız B şıkkı olur. X, Y'nin ekoku otuz gelmiş ve yukarıdaki ifadede X ile Y'nin aralarında asal olduğunu söylemiş. Çok güzel bir bilgi var. O zaman aralarında asal sayılarda ekok sayıların çarpımı olarak karşımıza gelecek. Yani o halde ben direkt X ile Y'nin çarpımını otuz olarak alabilirim. Ve ben bunları aralarında asal olarak seçmem gerekiyor. Peki neler olabilir?
Aralarında asal bakın bir ile otuz. bir ile her sayı aralarında asaldır zaten. iki ile on beş olabilir mi? Evet. iki ile on beş de aralarında asal olur. üç ile on olur mu? Evet. Olabilir. Peki dört yok. beş de var. beş ile altı aralarında olabilir. Bakın burada görmüş olduğunuz tüm ikililer aralarında asal şekilde gelebilir. X artı y'nin en küçük değeri on birdir diyor. En küçük değer tabii ki birbirine en yakın olan sayıların toplamından gelir. beş ile altının toplamından burada en küçük değer toplam olarak on bir gelir. Bu doğru. X artı y'nin en büyük değeri de otuz bir. Evet, burada uzak seçmemiz lazım birbirine. Yani şunu seçmemiz gerekiyor. bir ve otuzun toplamına bakarsak da buradan otuz bir sonucuna ulaşırız. Bu da doğru. X bölü y en fazla otuz beş olur diyor. Şimdi bu mümkün değil. Yani en büyük x bölü y değerine baktığın zaman otuzu bire böldüğünde otuz gelecektir. Hani buradan daha fazla bir sonuç gelmez. otuz bölü bir seçersin. otuz olur. Hani x ve y değerini. Bu yanlış. X ile y'nin farkı en fazla yedidir diyor. Farkı büyük tutmak istiyorsan tabii ki sayıların yine aralarında uzak seçmen lazım. E, otuz eksi birden mesela yirmi dokuz seçebilirsin. Niye yedi olsun yani bu e, uygun değil. O yüzden iki tanesinin doğru olduğunu, doğru cevabımızın da B şıkkı olduğunu görüyoruz. Aralarında asal iki sayının EBOB ile ekokunun toplamı yirmi beştir. Buna göre bu sayıların toplamı hangisi olabilir diye bize sormuş. Şimdi aralarında asal iki sayının E B O B'u zaten birdir. Ekoku da bu sayıların çarpımıdır. Ben x ile y olarak düşüneyim bu sayıları. O zaman x çarpı y olarak gelir. E bunların toplamını yani E B O B bir zaten. Ekokları da kendilerinin çarpımı. Bunun sonucunda yirmi beş geldiğini söylüyor. O zaman at biri karşıya, eksi bir olur. X çarpı y eşittir yirmi dörtmüş. Şimdi ben bunların aralarında asal seçeceğim. Peki neler olabilir? Mesela bir kere yirmi dört veya iki ile olmaz ama bakın iki kere on iki aralarında asal yapmaz bunları. üç kere sekiz olabilir ama dört kere altı da olmaz. Yani seçebileceğimiz toplamlar bire yirmi dörtten gelebilir. bir artı yirmi dörtten yirmi beş gelebilir. Ya da üçe sekizden üç artı sekizden bu sayıların toplamlarını ya on bir ya yirmi beş göreceğiz. Şıklara baktığımızda on biri görüyoruz. Demek ki doğru cevabımız C şıkkı olacak. B ve K pozitif tam sayılardır. B eşittir K bölü on iki artı K bölü on altı olduğuna göre B'nin alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Şimdi bizim burada B sayımız eğer pozitif bir tam sayıysa buradan da buradan da tam sayılar elde etmemiz gerekiyor. Yani K sayısının on ikiye ve on altıya bölünebilir bir şey olması gerekir. O zaman hem on ikiye hem on altıya bölünebiliyorsa on iki ile on altının ortak bir katıdır diye düşünüyorum ve on ikinin on altının en küçük ortak katını yazmam gerektiğini öğreniyorum. on iki ve on altının ekoku olmalı. Peki on iki ve on altıyı bölebilecek en büyük sayımız dört.
on ikiyi dörde böldüğüm zaman üç, on altıyı dörde böldüğüm zamansa dört geliyor ve artık aralarında asal geldikleri için daha da bölünmezler. Ekok'un kolay bulma yöntemi budur. üç ve dört ve dördü çarptığımızda, yani şurada görmüş olduğunuz tüm sayıları çarptığımızda biz ekoka ulaşacağız. üç kere dört on iki, on iki kere dörtten de kırk sekizi elde ettik. Şimdi kırk sekiz bu sayıların ekoku ise, yani bizim k yerine yazmamız gereken sayı kırk sekiz olmuş oluyor. Peki ben b eşittir k yerine kırk sekiz bölü on iki deyip oradan sonra k yerine kırk sekiz bölü buradan on altı bulduğumda bu işlemden ne gelecek bakalım. kırk sekizi on ikiye bölersen dört, kırk sekizi on altıya bölersen üç ve dört ile üçü topladığın zaman da B'deki sonucunu en az yedi olarak bulacaksın. Doğru cevabımız D şıkkı olur.